Kabuslarımı hatırlıyorum. Keşke rüya görmeyi de hatırlayabilsem.
Şu oto atağı kapatayım da minyonlara atmayak. Ha Nunu ne yapıyor? Nunu bitti abi, gir buna.
Karanlıkta kendimizi buluruz.
Bir tane indirdim. Ha Nunu'ya abi, Nunu'ya. Gel. Gel sal sal sal. Buradan gelecek o ya.
Tüm dünya haykırırken tek atışta hepsini haklarım.
Abi Porky takip etsen beni. Yani Porky'nin oynayışına bakar mısın ya? Yazık kardeşim sana ya. Allah Allah, adamı göstere göstere geldi buradan.
Özgür ol.
Şöyle bir iki tane indireyim sana da. Şöyle bizim.
Karanlık güçler.
Çok iyi.
Peki, idare edin.
Flash'ım boşa gitti ama olsun ya en azından.
Yasını tutacağım.
Al farmı. İzleyelim direkt. Buna gireceğiz bu adama ya direkt.
Ölmek
Oynatmayacağız bu adamı. Şuraya totemleyeyim. Bunu zaten W açtı. Şöyle bir iki tane indireyim.
Zaman
Çok iyi. Buradan alamayacağız büyük ihtimalle.
ama asla eskisi gibi olmaz.
Yükleri alalım.
Acıya köle olma. Eğer bir şey beni öldürmeye çalışmıyorsa endişe ederim. Kişiselleştirme. Seni üzerim.
Kesin görüş vardır ama.
Ruhumun çığlığı o kadar gürültülü ki kendi çığlığını duyamıyorsun.
Elemanı fena dövdüm ya.
Geride mi kaldın? Çığlıklar.
Tamam oğlum gelsin. Şuna la şuna la keserdik la.
Taşıdığım onca yükten sonra silah ağır gelmiyor. Adaların son lütfu.
Tamam canı fullledik ya. Şunu alması lazım bizim elemanın.
Her
Ben de Shen'e gideceğim ya.
mezar sessiz bir yer. Hiç söylemediğin sözlere gömülüsün.
Tabi izledi adam büyük ihtimal. Abi izlememiş lan, yürü. Yürü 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 yürü.
Karanlık karanlığa, ışık ışığa.
Ya.
Geçmiş sürekli geri gelen bir dalga. Direnme. Bir ruhuna işler.
3-1 yaptım. 3-0 yaptım. Ya yalan söyleme, bir de 2 vs 1 atıyorum diyor. Yalanlarına tükürdüğümün eziği ya. Allah Allah. 2 vs 1 atıyorum diyor. Çık abi o zaman 2 vs 1 atıyorsan ya. W ile geri çıkacaksın. Zor mu yani? Çok mu zor?
Bu silahı hızlanmak için taşıma.
Ya sen nasıl bir oynuyorsun ya?
Can veren.
Abi Corki yani. Hey kere demişim jungle.
Ya ananızın nikahı be kardeşim. Abi Kayn neredesin ama artık sen ya? Ya neredesin abi artık, neredesin? Abi rezil Kayn. Baksana abi Corki'ye ya. Corki'nin tipe oynayışa bak şunun ya. 4 tane skor verdim adama ya. Abi gerçekten leşsin ya. Harbi eziklerle yine oynuyoruz ya.
Ben affederim. Başkasından affetmem.
Oyunda yok ya adam.
Canlı ya da ölü hepsini kurtarmak için geldim.
9 level'sın abi yani. Senin neyine ben küfür etmeyeceğim ki yani. Bana bir de bakayım sen. Bir tane Yone oynuyor abi. Başka kimse yok. Kayn'ın tipe bak abi. 9 level ya adam. 12 level oldu ya şey. Tuttum salağı, vursana ya. Abi sığır mısın sen? Harbi sığırsın ya. Abi Yone de kör abi. Oğlum kör müsün Yone? Abi Irelia da yok oyunda. Geldiği yok hiçbir fight'a ya.
Oysa sadece değil.
Ya takım çok leş abi ya. Tuttum abi gerizekalıyı. Oyna işte. Kili ağzına mı vereyim kili?
Ölüm yaşamı ister.
Kayn yeni dönüştü dakika 17'de. Support'u ölüyor beyinsiz.
Kendimi görüyorum.
Şunu tuttum la, tuttum bak, çok güzel oynuyorum abi, daha ne yapayım abi yani.
Karanlıkta hapsolanlar ışığa muhtaçtır.
Abi Shen de geldi, çıkman lazım ya. Tak ona bir tane indirsem ah be. Onu tutmaması lazımdı be. Bak midden kule gidiyor, yaptığına bak adamın. Adamın yaptığına bak. Midden kule gidiyor, W'sünü W'sünü her şeyini buraya atıyor. Oyun bitti ya. Oyun bitti, adam hala gelecek abi. Oyun bitti, base atıyor ya. Orada base mi atılır? Senin ya. Senin ben ya. Oyna abi oyna, ne zaman oynayacaksın?
Sadece ölüysen şanslısın.
Abi daha ne yapayım ben ya? Aha Yone hadi bir şeyler yap ya. Hiçbir belirti yok adamda ya. Sıfır adamda oyun belirtisi ya.
Buna fazlasıyla tanık oldum. Ama yine de gözümü
Tamam açarız abi kuleyi ya. Niye çıkıyorsunuz ki? Takım ezik olduğu için çıkıyoruz ha. Normalde burayı açarız. Tuttum sığır abi kesin.
artık değil.
Şundan la dikkat edin la. Öldürdüm onları. Hadi lan hadi. Çok güzel lan. Oğlum o adam nereye kayboldu ya?
Her ölüm feda edilen bir can.
Kayna bak, Kayna ejderha var. Tapta farm yapıyor Kayn. Gel abi şuraya. Kayna bak ya Kayna. Adam oyun oynamayı bilmiyor ki.
Hayatımı yaşıyorum.
Belli abi ya.
İkinci hayat.
Abi orada sen ne yapacaksın ki o adama? Sen ne yapıyorsun ki abi, ben ne diyeyim sana ya. Tuttum. Kestiniz ya onu. Baron gireriz. Gel abi Nashor alalım.
Oğlum girsenize Nashor'a.
Karanlık güçler peşimde mi?
Base atıyor ya gerizekalılar.
Havadan sudan konuşmak için eğitim almadım.
TP'sini aldık. Shen'in TP'si yok.
Burada işim bittiğinde dönmek kolay değil.
Yapma be.
Her gün canımı kurtarmak için savaştım.
Yok ki oyunda yani, yok ki oyunda.
Farklı olmayacak. Ölüm söz konusu olunca
Git abi şuraya, yürü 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 yürü. Orada base atmasın o adam.
damarlarımda hala kan var. Ama asla gibi olmayacak.
Nerede ya o? Yok abi, eleman bizi bekliyor burada ya. Kayn'a bak ya. Kayn 1 1v3 giriyor. Oyuna bak şunun ya. Şunun oynayışa bak abi adamın.
Olan oldu. Sadece anlamı olsun istiyorum.
Dur abi şu
Bir eli tutmak, silah tutmaktan daha zor. Acıya
Nashor gidiyor. Corki'ye bak. Corki'ye bak, Corki'de. Corki de kurt alıyor. Kurt daha önemli değil mi?
Eğer bir şey beni öldürmeye çalışmıyorsa endişe ederim.
Ha sen kimsin lan? Oğlum yardım edin artık be.
Sağ görürsen şanslısın. Buna fazlasıyla tanık.
Şu Malmortius'un ağzını alayım da bir görsün bunlar.
Özgür ol.
Ejderha var.
Hadi oğlum. Kessin onu. E bassan keseceksin zaten.
Taş ruha yön verir.
Sen ne yapıyorsun abi? Orada adam mı olur ya? W basıyorsun oraya.
Ölüm yara açmaz.
İrelia'yı orada gördüler. Hala orada durmaya devam ediyor İrelia. Sıfır ya adam. Yone ölüyor midde. Gerizekalı beyinsiz dolanıyor ortalıkta. Hı.
Fenerden çıktığımda cehennem peşimden
Abi bizimkiler niye fight yapıyor? Neyin fight'ı o ya? Neyin fight'ı ya?
kaldın.
Takımda 40 tane kill var. 34'ünde 33 tanesinde falan ben varım ya. Adamlar hiçbir şey yapamıyorlar.
Beni öldürecek misin? Sıraya gir.
Adamlar baroda görüş alıyorlar ya. Biz her zamanki gibi görüş alamıyoruz. Adam şunlara aldığı eşyalara baksana abi. Daha yeni alıyor ya. Tiamat'ı daha yeni alıyor adam.
Taşıdığım onca yükten sonra
Adam vahşi hidrası yok ya. Daha yeni alıyor. 2-3 tane attım suratına. Yanda yandan Nunu gelmesin ha.
lanetim hayat, çaresi ise yaşam.
Nunu middeymiş iyi. Yürü abi gir şunlara. Ya Kayn W'sünü minyon atıyor abi adamlara girip atacağına. Şurada adam mı var? Bak bakayım bir.
Geçmiş sürekli geri gelen bir dalga.
Yok. Ejderha var gel. Gel şuraya ya. Ya Yone AFK mı kaldı? Ne yaptı abi? Ve ejderha var gelsene. Daha blue peşindesin değil mi?
Korku bir rüzgar gibi ruhum.
Abi kazanamıyoruz yani. Ne yaparsak yapalım kazandırmıyor takım. W'ler hep. Ya ultiye baksana ya. Yone AFK. Solo Kayn almış. Bu da aynı. Oğlum yeme işte ya şunları.
Karanlık karanlığa, ışık ışığa.
Gel bir suratına. Suratına indireyim bir gel de. Abi bir şey yap artık. Aa barondalar la, yürü la. Oğlum bak adamlar burada mı la? Abi adamlar base attı ya.
Ölüm söz konusu.
Atmamış da olabilirler. Aa, atamadı. Oğlum nasıl ya?
Yaşayanlara, ölülere. Bunu da atlatacağız.
Bak çık dediğim adam gitti öldü ya. Abi 15 kere ölüyor. Bunları banlamıyor işte.
Son
Tekrar bağlandı. Baksana adam maç bitti mi diye bakmaya geldi kesin. Bak adam ne dedim?
uzlaşmak için
Tekrar bağlandı, bakmaya geldi adam maç bitti mi bitmedi mi diye. Bu bak salmıyor, almıyor, görüyor musun? Zıplattığım salmıyor.
sesini çıkarmanın tek yolu içinden.
Ya abi işte bunlar maç hak etmiyor da işte. Üf, abi öldük yine ya. Tipe bak abi şunların ya. Yok abi adam 15 kere ölmüş ya. 15 kere ya. Abi yani nasıl kazanacağız? Şu AFK kalıyor. Fit diyor. Fit diyor. Bu oyunda yok. Gelmiyor adam hiçbir şeye. Nasıl kazanak? Hiçbir şey yok abi alacak yani. Karşı bir item yok oyunda. Yazacak diyor. Çocuklarını taşımak için özel olarak üretilmiş bir itemdir diye yazacak. Ben de onu alacağım. Başka türlü kazanamazsın bu maçı. 17 10 19'um ya. 20 20 desem 40 tane kilde ben varım. 6 tane kilde bensiz alınmış.
Ayrılmamı istiyor.
Aa kill aldılar. Ejderha, ejderha. O ejderhaya gel. Abi Diana'nın bana atlamaması lazım. Beynine attırdığımın takımı mal gibi oynamasa. Gel abi ejderhaya gel. Bak bak bak, Corki nerede? Corki nerede? Corki nerede? Oğlum buradan adam gelecek la. Tak tek yedin la.
Abi yemin ediyorum adamlar oynatmıyorum ya. Gel lan buraya eşşoğlu eşek seni. Gel lan buraya. Eşşoğlu eşek seni. Yat lan aşağı.
Buna fazlasıyla tanık. Ama yine de dayanabilir.
Bitirin lan. Bitirin lan. Maç bir daha bitmez. Gel buraya lan. Eşşoğlu eşeğin eşeği seni, gel buraya. Tak bir tane oradan. Oy. İşte bu kadar abi. GG. 1v9.